Hamdolsun Allah'a ve selam olsun seçkin kıldığı kullarına. Ey Rabbimiz! Evlatlarımız için geceleri uykusuz kalmamızı, geleceklerini düşünürken içimize çöken kaygıyı en iyi sen biliyorsun. Biz aciziz, ömrümüz sınırlı, onların başında her an durmaya gücümüz yetmez. Ama biliyoruz ki sen her yerde, her zamanda onların üzerindesin. Rabbim, Hazreti Zekeriya'ya tertemiz bir nesil ihsan ettiğin gibi, Hazreti İbrahim'e salih bir zürriyet lütfettiğin gibi, bizim evlatlarımızı da imanlı, ahlaklı, iffetli, merhametli kullarından eyle. Ey Rabbimiz! Onlara diploması, mesleği, kazancı yerinde bir hayatın ötesinde, helal rızık, temiz kalp, salih arkadaş, hayırlı eş ve senin rızana uygun bir yol nasip et. Ayağını kaydıracak ortamları onlardan uzaklaştır, onları da kaydıran ortamlardan sen uzak tut. Rabbim, biz eksik anneler, eksik babalarız. Terbiyede unuttuğumuzu sen hatırlat. Öğretemediğimizi sen öğret. Koruyamadığımız yerde sen muhafaza buyur. Evlatlarımızı hem dünyada hem kabirde hem mahşer günü yüzümüzü ak edecek salih kullarından eyle Allah'ım. Amin.